Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz. Çiftli oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bir challenge yapmayacağız ve ben Emir.
Ben Esat.
Evet arkadaşlar, nasıl bu kadar enerjik olduğumu ben de bilmiyorum. Az önceki videoya ölü gibi girmiştim. Daha doğrusu <laughs> video olmayan videoya. Evet, adam atlıyor. Tamam, iki takım falan atlasa güzel olacak zaten. 0 kill'e çıkmayı hiç beklemiyorum. Aynen kanka, sen o chest'i al. Ben de şu arayı alayım.
Hemen bastım şeyleri.
Evet.
Adamlar
Abi bu ipten düştüm.
yata gitti. Birisi buraya geldi.
Bu arada arkadaşlar yeni ayarlarla oynuyorum. Çok kötü o yüzden. Çok kötü oynuyorum o yüzden. What? Oha arkadaşlar, suya düştüm diyeceğim de herhalde orasını saydı ya. Güzel oldu.
Orayı kes oğlum.
Neyse.
Hiç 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 ilgilendirmez yaptın. Çok komik oldu.
Neyse.
Sniper mı var kanka sende?
Yo.
Kokusunu aldım da. Var mı?
Aa, adam var. Evet arkadaşlar, sonunda bir adam bulduk. Evet arkadaşlar, bot avı. Çok yedi. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl bot kesilir onu göstereceğim.
Elim bu Emir.
Hop. Hadi bakayım.
Sıkmıyorum adama.
Oh, oh. Kazma fightları.
Emir.
Holy shit nigga. Evet arkadaşlar, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da. Adam çok noob'tu ya. Çünkü pompalısı 75 vurdu.
Bir de 50 canı var yani.
Evet.
Üstünü arayalım, sakın vurma adama.
Umarım medkitim vardır.
Bende bozukka var.
Bozuk mı var sende?
Var var. Ya mermi bozuk işte ya.
Arkadaşlar, her like Türk Dil Kurumu.
Aa, adamdan medkit çekti, şanslısın.
Arkadaşlar
Sende mini shield var değil mi?
evet var kanka. Ne diyecektim ya? Çok fazla arkadaşlar dedim.
Ha tamam. Bir şey oldu.
Bu arada arkadaşlar, sizce kanalın ismi güzel mi? Yoksa değiştirelim mi? Yani ben çok emin değilim ama. Gelmiyor ya. İzlenmiyor mu acaba? Evet arkadaşlar, bu dakikasına kadar izleyenler dakikasıyla beraber yoruma ben izliyorum yazsın. Kanka rush atalım mı? Bari gidelim bir rush atak ya.
Orada çok fazla adam var. Biri temizlesin. Solda sanırım burada adam var. Çok güzel bir cümle oldu.
Aslında yerimiz çok güzel ama
Solda sanırım. Gel, hem şey var, gel gel. Helikopter var.
helikopter mi var?
Hı hı.
Sen gel beni al kanka, ben bunlarla birazcık uğraşayım.
Uf, 44 headshot.
Göt anahtarı burada. Canı az ama şu an bayağı. Yani çok az değil de 428.
Sen mi geldin?
Rush mı atsak?
Dur kanka, bir roket denemesi. Hadi. Uy, 137. Bastım tramboline, gel. Tamam, öldü bunlar. Oğlum ben o kadar onları roketledim.
Keşke trambolin basmasaydım.
Adam niye açık bıraktı ki?
Sürünerek de gelebilirdik.
Dikkatli olsan yine de. Evet.
Rush.
Ben bunu takip edeceğim bu arada. Bu adam benden kaçamaz. Lan adam ta şeye kaçmış lan. Biz nereye gidiyoruz?
Ben bir şey almaya gittim. 6 kişi kaldı.
Burada kanka. Ben seni roketle indiririm de. Mermi israfı. Ne diyorsun ya? Ayak falan da gözüküyor. Sen yine de dikkatli ol.
Öldü.
Taktikli var. Helal. Oğlum o kadar vurdum. Keşke ben alsaydım ya. En azından videoda çıkardım.
Gel, Scar var.
Bu ne ya? Baga girdim. O tambur var. Tambur alırım. Kanka biraz AR mermisi atsana.
Net. Klasik benim.
Adam var. Kaçtı. Kaçmamış. Adam yukarıya çıkmış.
Oha.
Geldi burada. Aga bak, sırf loot'un yüzünden ölürsek Esat. Valla bu videoya.
O senin Midas'ın. Midas, Midas arkadaşın.
Nerede o lan? Ana bak burada bir tane daha var. Çok garip şeylere düştük de benim bu yıl bitti. Aga bu yıl bitti.
Kalkanım gitti ya.
Oğlum tamam, benim bu yıl bitti. Daha nereye gidiyorsun alan?
Benim 999 metal.
Benim 491 metalim var sadece.
456 taş. Odunum 0.
Dur ben şuraya gidiyorum, şu dağa çıkacağım. Aha gördüm onun kafasını. O minik kafana bir roket yemeye hazır mısın Midas?
<laughs>
Hadi bismillahirrahmanirrahim dedim. Gel. Reis bekle, bırak bu bana gelsin. Geldiği varsa göreceği de vardır.
Aga. Tüh. Alırsın karşım. Oğlum adamın vantuzu var ya öyle kaçıyor ki. Evet. Kaç killi bilmiyorum ama bayağı bir düşük killi maç. Aslında aşağıya indirip beni kurtaramaz mısın? Ana. Ha geldi geldi geldi. Hayır be, 48 canı var.
Ya nasıl ya?
Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu atacağım. İkinci olduk. Güzel bir maçtı. Hepinize